Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sınıflandırma konusuna devam ediyoruz. Omurgalılar şubesinin genel özelliklerini öğrenmiştik. En son videomuzda balıklar sınıfını öğrendik. Bugün diğer sınıflarımıza başlayacağız. İkinci sınıfımız kurbağalar sınıfı. Amfibiya dediğimiz grup kurbağalar. Evet arkadaşlar, kurbağaların genel özelliklerine baktığımızda birincisi arkadaşlar kalp. Kalp nedir? Üç odacıklıdır. Kalp üç odacıklıdır. İki kulakçık, iki kulakçık artı bir karıncıktan meydana gelmiştir kalp. Karıncık tek olduğu için arkadaşlar, karıncık tek olduğu için temiz ve kirli kan karıncıkta karışacak. Dolayısıyla vücutta, vücutta karışık kan dolaşır. Karışık kan dolaşır. Vücutta karışık kan dolaşmasından dolayı ne diyoruz? Soğukkanlı canlılar diyoruz. Evet. üç diyorum, kurbağaların ayırt edici özelliklerinden bir tanesi, yıldız atıyorum arkadaşlar. Kurbağalarda metamorfoz. Metamorfoz yani başkalaşım, değişim görülür. Arkadaşlar hayvanlar aleminde iki şubemizde de bu özellik ortaktır. Omurgasızlar şubesinde de metamorfoz, başkalaşım görülür. Eklem bacaklı böceklerde işte kelebek, tırtıl oluşumu. Kurbağalarda da omurgalılar şubesini temsil eder. Başkalaşım geçirmesinin temel sebebi de şuraya yazıyorum, ayrıntıdır. Vitellus miktarının az olması. Vitellus miktarının az olması kurbağalarda metamorfozu ne yapıyor? Zorunlu kılıyor. İlk dönem larva dönemi suda geçtiği için larva döneminde solunum, solunum arkadaşlar nedir? Solungaç solunumudur. Larva döneminde boşaltım, bunlar ayrıntı çok önemli. Boşaltım malumuz bütün omurgalılarda böbrekti. Böbrekten amonyak bol suyla amonyak olarak atılır. Bol suyla amonyak amonyak olarak atılır. Ergin döneme geçtiğiniz zaman ergin dönemde solunum, solunum akciğer, akciğer. Fakat akciğerin yüzey alanı dar olduğu için, yeterli olmadığı için artı deri solunum görülecek. Boşaltım, boşaltım arkadaşlar nasıl? Boşaltım yine böbreklerle, böbreklerle amonya arkadaşlar artık su eskisi kadar suda geçen bir zaman yok. Kara yaşam başladı. Amonya üre olarak ne yapacağız? Atacağız. Çok güzel. Şimdi geliyorum dört.
Deri solunum olmasından dolayı deride bol miktarda goblet hücreleri bulunur. Dolayısıyla nemlilik, nemlilik nasıldır deride? Maksimumdur. Evet, karasal yaşama geçtiği için artık üyeler ne yapmaya başladı? Üyeler gelişmiştir. Yavaş yavaş üyeler ne yaptı? Gelişti. Üremeye baktığımız zaman üreme nasıl? Dış döllenme, dış döllenme artı dış gelişme söz konusudur. Dış döllenme, dış gelişme. yedi diyoruz arkadaşlar. Evet, yavru bakımı dış döllenme, dış gelişme olduğu için yavru bakımı nedir? Yavru bakımı bunlarda söz konusu değildir. Yavru bakımı yoktur. Dünyanın en zehirli türleri olan arkadaşlar kurbağalar sınıfına ait türler karşımıza çıkıyor. Yani akrepten, yılandan değil mi? Daha zehirli türler e, kurbağalar içerisinde ne yapıyor? Bulunuyor. Kurbağalar sınıfının genel özellikleri, sınıf düzeyindeki genel özelliklerimizi ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduk. Üçüncü grubumuz, üçüncü sınıfımız sürüngenler. Sürüngenler. Arkadaşlar kalpleri, kalpleri, kalpleri üç veya dört odacıklıdır. üç veya dört odacıklıdır. Vücutlarında, bakın burası çok enteresan. Vücutlarında nasıl kan? Karışık kan dolaşır. O zaman gençler tümü, tümü nedir? Tümü soğukkanlıdır. Tümü soğukkanlıdır. Burada şekil çizerek bir kavramı öğretmek istiyorum. Çok karıştırılıyor. Bakın basit şekillerle anlatmaya çalışayım. üç tane kalp çizeyim. Şöyle. Şu kurbağanın kalbi olsun. üç odacıklı. Şu yılanın kalbi olsun. üç odacıklı. Şu da timsahın kalbi olsun. Bakın. Kurbağa, kurbağa, yılan, timsah. E hani hocam basitten gelişmişliğe doğru sıralamıştık biz bu canlıları. Kurbağanın da kalbi üç odacıklı, yılanın da. Burada farkımız var. Kur, e, kurbağadan arkadaşlar yılan şu yönüyle ayrılır. Karıncık kısmında yarım perde vardır. Sanki kanı kısmen karışmasını engelliyor gibi. Ama timsahta tam perde vardır. Kalp dört odacıklıdır. Bakın ayrıntı. Kalbi dört odacıklı olan da kan kalpte karışmaz. Temiz kan, temiz kan, kirli kan, kirli kan. Burada karışık kan. Fakat timsahta kalpten kan çıktığında çıkışta panizza kanalıyla ne yapar? Karışır. Panizza kanalıyla karışır. Dolayısıyla timsahın da vücudunda karışık kan dolaştığı için tüm sürüngenler soğukkanlıdır diyebiliriz. Önemli bir ayrıntıydı.
Kurbağanın kalbiyle yılanın kalbi arasında ne fark varmış arkadaşlar? Yarım perde farkı varmış. Solunuma bakıyorum gençler. Solunum akciğer gelişti. Çift loblu hale geldi. Akciğer solunumu görülecek. Akciğer solunumu. Boşaltıma bakıyorum. Boşaltıma bakıyorum. Böbrek diyorum gençler. Fakat amonyak artık su bulma oranım azaldı. Ne yapıyorum? Ürik asit olarak atıyorum. Boşaltım ürik asit. Üremeye bakıyorum gençler. Üreme. Karasal yaşama geçtik. İç döllenme var. İç döllenme var. Fakat yumurtada gelişecek dış gelişme var. Dış gelişme var. Yavru bakımı ben e, şu ifadeyi kullanmayı seviyorum. Seviyorum. Sudan karaya geçtikçe, gelişmişlik arttıkça yavru bakımı da karşımıza ne yapıyor? Şöyle çıkıyor. Sürüngenlerde yumurtadan çıkana kadar, kuşlarda yuvadan uçana kadar, memelilerde ise arkadaşlar kabre göçene kadar diyorum. Yani bizde ne yapıyor? Zirve yapıyor. Peki vücutlarında ne bulunur? Vücutlarında sudan karaya geçmesine rağmen halihazırda pullar bulunur. Vücutlarında ne yapıyormuş? Pullar bulunuyor. Üyelerine baktığımız zaman yılanda üyeler, üyeler ne yaptı? Köreldi. Yılanda üyeler köreldi. Timsahta, timsahta üyeler ne yaptı? Gelişti. Üye dediğimiz olay kol ve bacakların gelişmiş olması. Yılanda köreliyor ama timsahta üyeler ne yapıyor? Gelişmiş oluyor. Beslenme tiplerine baktığınız zaman büyük çoğunluğu arkadaşlar, sürüngenlerin büyük çoğunluğu etçil beslenme ne yapıyor? Göstermiş oluyor. Evet, üçüncü grubumuzu bitirdik. Arkadaşlar benim özellikle soru beklediğim alan burası, yani kuş ve memeliler. Dördüncü grubumuz kuşlar. Evet, ayrıntıyla anlatacağız. Burada madde sayımız biraz fazla arkadaşlar. Önemli, önemli. Bir, kalp nasıl? Kalp dört odacıklıdır arkadaşlar. Kalp dört odacıklıdır. Kalpte, kalpte ve vücutta, kalpte ve vücutta kan asla karışmaz. Kan asla ne yapmaz? Karışmaz. Tabii sağlıklı olan bireyler için konuşuyoruz. Dolayısıyla tümü, tümü nedir? Sıcakkanlıdır. Tümü sıcakkanlıdır. Bu kavramı da biliyorsunuzdur. Sıcakkanlı, soğukkanlı kavramı. Sıcakkanlı vücut ısısı çevresine bağımsız. Hava nasıl olursa olsun vücut ısısı stabildir. Ama soğukkanlı vücut ısısı çevresine bağımlı demektir. Evet, kuşlarda solunum, burası çok önemli. Solunum ne? Akciğer solunumu.
Akciğer solunumu yaparlar. Şimdi ayırt edici özellik. Bakın dört yıldız atıyorum. Arkadaşlar yıldız attıklarım sınavda karşımıza gelebilir. Akciğere, akciğere dıştan bağlı, dıştan bağlı neler bulunur? Hava keseleri bulunur. Hava keseleri bulunur. Öğrenci bunu karıştırıyor. Bakın şöyle anlatmaya çalışayım. Kavramı tam öğrenelim. Şu akciğer olsun, çift loblu. Akciğere dıştan bağlanmış hava keselerimiz var. Bu hava keseleri kuş için bir adaptasyon sağlar. Kuş atmosferden oksijeni aldığı zaman akciğerini oksijenle doldurur. Fazlalığı hava keselerine doldurur. Yani oksijenden yüzde doksan sekiz oranında faydalanan tek grup canlıdır. Fazlasını hava keselerinde depoluyor. Peki bu neyi sağlıyor? Bir, uçmayı kolaylaştırır kuşlar için, değil mi? İki, yükseklere çıkıldıkça oksijen konsantrasyonu düşer. Yükseklerde, yükseklerde oksijen az olmasından dolayı yükseklerde hava keselerindeki, hava keselerindeki O ikiyi ne yaparlar? Kullanırlar. Büyük bir avantajdır. Yani çok önemli arkadaşlar. Çok tehlikeli bir cümle geliyor. Lütfen iyi dinleyelim. Omurgalılar şubesinde oksijenden en fazla faydalanan canlı grubumuz kuşlardır. Çünkü kuşlarda ters akım kuramı vardır. Hem oksijen alırken nefes alırlar, hem de nefes pardon nefes alırken oksijenden faydalanırlar, hem de nefes verdiklerinde atmosfere karbondioksit verdiklerinde buradaki oksijenden faydalanırlar. Yani hava keselerindeki oksijeni yükseklerde nefes verirken kullanıyorlar. Ters akım dediğimiz kuram vardır. Büyük bir avantajdır. Açıkçası ben olsam bunu sorarım. Ve hava keseleri öyle uzanır ki kuyrukların ucuna kadar, hatta bu hava keseleri kemiklerin içine kadar uzanır. Dolayısıyla kuşların kemiklerinin içinde ilik yoktur. Uçmak için bir adaptasyondur ama bağışıklık sistemleri içinde bir dezavantajdır. beş diyorum. Akciğere dıştan bağlı, akciğere dıştan bağlı zarlı diyafram bulunur. Diyafram bulundurma hem kuşlar ve hem memelilerde ortak bir özelliktir ama kuşlarda zarlı diyaframdır. altı diyorum. altı. Boşaltım. Boşaltım arkadaşlar böbrek ve amonyak ürik asittir arkadaşlar. Amonyak ürik asit olarak atılır. altı yedi diyorum gençler. Çok önemli özellikler. Uçmayı kolaylaştıran adaptasyonlar. Uçmayı kolaylaştıran adaptasyonlar. Başlığı altında güzel özellikler öğreneceğiz. Çok önemsiyorum. bir. Hava keseleri. Hava keseleri. Bulunması kuşlar için bir ayırt edici özelliktir. Aynı zamanda uçmayı kolaylaştırır.
Kemiklerinde, kemiklerinde ilik yoktur. Hafifliği sağlar, uçmayı kolaylaştırır. Eklem kapsülü, eklem kapsülü ve sıvısı yoktur. Hafiflik sağlar, uçmayı kolaylaştırır. Dişler, dişler yoktur. Uçmayı kolaylaştırır. Çok önemli, mesane yoktur arkadaşlar. İdrarı depolamaz. Nerede tırak orada bırak. Birçoğumuzun tepesine talih kuşu konmuştur. Çünkü kuş idrarı ne yapmaz? Depolamaz. Ağırlık artışından ne yapar? Kaçar. Evet, sekiz. Birçok yayında yoktur bu madde ama çok güzel ayırt edici bir özelliktir. Kuşların kalbiyle memelilerin kalbi birbirine çok benzer ama kuşların kalbinde sağ aort yayı bulunur. Sağ aort yayı, yani aort sağa doğru bükülmüştür. dokuz diyorum arkadaşlar. dokuz. İç döllenme artı dış gelişme vardır. İç döllenme, dış gelişme vardır. Buraya bir madde daha ilave ediyorum. Bu sınavda sorulmuştu. Uçmayı kolaylaştıran bir özelliktir ve kuşlar için ayırt edicidir. Tüy bulundurma. Vücutlarında tüy bulundurma kuşların genel özelliğidir. Beslenme tiplerine göre gaga yapıları farklıdır. İkinci, pardon şöyle diyelim. İkinci mide olarak kuşlarda arkadaşlar ne bulunur? Taşlık bulunur. Mekanik sindirimi sağlar. Dişler yerine mekanik sindirimi sağlar. Gaga yapısı dediğimiz gibi beslenme tipine göre ne yapar? Değişir. Otçu, otçul beslenen, etçil beslenen ve karışık beslenen gaga yapıları beslenme tipine göre ne yapar? Değişir. Evet arkadaşlar, kuşlar sınıfında halletmiş olduk. Ee, diğer videomuzda memeliler sınıfı çok önemli. Onu bağımsız bir video olarak paylaşacağım sizlerle. Ve arkadaşlar ben bu sene açıkçası kuş ve memelilerden soru bekliyorum. Ee, kanalımıza üye olmayı, abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Beğenmeyi de unutmayalım. Hepinize şimdiden başarılar, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.